Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çizdiğim resimleri size göstereceğim arkadaşlar. Ve onları size tanıtacağım arkadaşlar. Ama ondan önce lütfen kanalıma abone olup videoda like atmadıysanız like atmayı lütfen unutmayın. Ve bu videoya sizden 300 like bekliyorum arkadaşlar. Eğer 300 like gelirse bu tarz videolar devam edecek arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın sakın. Ve Instagram'daki de bütün videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Kamerayı koydum. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada çizdiğim resimler var arkadaşlar. Ama şu resmimi tam yapamadım. Onun için hemen 2 dakikada yapıyorum arkadaşlar. Hemen kalemimi de alıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar. Şöyle çizelim çizelim. Evet. Şimdi arkadaşlar kahverengi boyamı alıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen isimleri yazıyorum. Evet arkadaşlar, işte şöyle gösterdim. İşte çizdiğim resimler bunlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle size tanıtayım arkadaşlar resimlerimi. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Ve arkadaşlar şöyle kamerayı gösterecek şekilde. Evet arkadaşlar, işte şöyle resimlerimi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk birinci resmimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu ünlü bir kız arkadaşlar. Ünlü kız nedir arkadaşlar? Yani bir sürü takipçisi olan ya da konserlerine falan gelen kızlardır yani. Bu kız da arkadaşlar çok TikTok'ta çok ünlü olmuş arkadaşlar. Ve bu kız her gün çok iyi TikTok'lar çekiyor ve şu anda yani tam olarak 362 takipçisi var arkadaşlar. Ve şöyle şimdi diğer resmimize devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar siz de bunu zaten tanıyorsunuzdur. Sinirli öğretmenimiz Baldi arkadaşlar. Baldi'yi zaten hepiniz biliyorsunuz. Zaten mobil oyunu da var. Umarım oynamışsınızdır. Yani birkaç kişi oynamıştır umarım. Evet arkadaşlar, bu da diğer Baldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar evet böyle. Bakın şöyle kalın kalın cetvelleri var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu tarz, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi lütfen 300 like atın arkadaşlar. Ve eğer 300 like gelirse bu tarz videolar devam edecek arkadaşlar.